Bir yıldız gibi kayıp gittin gözlerimden. Gittin de bir daha dönmedin. İnan ki ben senden sonra hiç kimseyi sevmedim. Sen gideli kaç yıl oldu biliyor musun? otuz yıl. Evet, tam tamına otuz yıl oldu. Şimdi neredesin, kiminlesin? Hangi yabancı kolların alıyor seni? Gideli onca yıl olmuş, evlenmişsindir herhalde. Boy boy çocukların olmuştur. Belki de torunların bile vardır. Vay be, daha dün beni terk edip giden sevdiğimin kızıl saçlarına aklar düşmüştür şimdi. Benim ne yaptığımı, nerede olduğumu merak ediyor musun? Ben o bırakıp gittiğin yerdeyim. Hala o sokağın önünde bekliyorum seni. Diyecekler şimdi deli misin, nesin? otuz yıl gelmeyen bundan sonra gelmez diyecekler. Ben ümidimi yitirmedim. Belki şehrime gelir de tesadüf olarak o bıraktığın yerde bulursun beni. Bizim sokak değişti artık. O seksek oynadığımız yol asfalt oldu. Hani çocukken seni göklere çıkardığım beşik vardı ya, onu bile yıkıp yerine apartman yaptılar. Senden tek hatıra, hatırlar mısın? İkimiz bir kiraz dikip bu bizim ağacımız olsun demiştik ya. Evet, senden tek hatıra o kaldı. Ama o da soldu sen gidince benim gibi. Her şey değişti bıraktığım yerde. Ben bile değiştim. Şakaklarıma kar yağdı, hüzün çöktü yüreğime. Gözlerim yoruldu yoluna bakmaktan, gözlerim bir gün uyuyacak. Belki de bu sana yazdığım son şiirim olacak. Hangi ihtiyar yazdı dersen bu şiiri ben yazdım güzelim. Seni otuz yıl değil, ömrümün sonuna kadar beklerim. Şiir Recep Özdemir.